TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde HyperX DuoCast mikrofonu inceliyoruz. HyperX'in herhalde bütün mikrofonlarını incelemiş olmamız lazım. SoloCast, Quadcast zaten bildiğimiz ürünler. Hatta Levent abi Quadcast kullanıyor canlı yayınlarımızda, görüyorsunuz. Şimdi araya DuoCast girdi. Çünkü tek vardı, 4 vardı, ikili. O sayı ne diyebilirsiniz? O da içindeki mikrofon sayısı. Mesela bu niye DuoCast? Çünkü bir böyle karşıma koyup kendim konuşabiliyorum. Bir de etrafı alabiliyor. Ama çepeçevre alıyor. Ne varsa alıyor. İşte o yüzden iki özelliği olduğundan DuoCast demişler. Solo'da sadece beni alıyordu. Quadcast'te daha ara değerler de var. Yani bunun yanında oturanları alsın, karşılıklı alsın gibi ekstra modları da seçebiliyordunuz. Bunda ya herkesi alacak ya sizi alacak şeklinde. Zaten hani artık ezberleriz, kardiyo işte buradan beni alması. Tabii sadece beni alıyor diye düşünmeyin. Arka tarafında da bir şey olursa onları da alıyor. Yine siz yani arkada yankı yapacak bir şey varsa o yankıyı duyarsınız. Bir mikrofonun ideal çalışma ortamı yine buna sunulacak. Şimdi ne özelliği var biliyorsunuz, bunlar zaten HyperX'in bu serisi çok başarılı. Başarılı olmasının da birkaç sebebinden bir tanesi şu: set olarak veriyor size bunu. Normalde mikrofonları da set olarak alabilirsiniz ama bu öyle değil. Bu tabii her şeyi entegre etmiş içine. Görüyorsunuz üstünde, şuradan daha rahat göreceksiniz. Shock mount var. Bu çok önemli çünkü konuşurken ederken bu da böyle duruyorsa şu vuruşları bile alır ses ve çok rahatsız edici olur. İşte bu shock mount o şoku emerek o seslerin daha az etkili olmasını sağlıyor. Sıfırlamaz ama etkili. Bunun başka yolu da yok zaten. Diğer yolu şudur. Bunu çıkartırsınız. Hatta bunun için şöyle bir aparatı da var. Asarsınız havaya, bu böyle durur. O zaman işte masaya vurmanız bir şey ifade etmez. Ama shock mount'u yine kullanmaya devam ediyoruz. O setup'ta da, yani o kurulumlarda da shock mount kullanılır. Üstünde entegre. Bir pop filtre vardır. Hani PCT sesleri patlamasın diye önüne koyarsınız. Bunun içinde dahili olarak var. O yüzden o da bir avantaj, o da bir ekstra. Normalde alınması gereken bir şeyken işte derli toplu bir şekilde duruyor. Çünkü bunlar artık birçok yayıncıda görüyorsunuz kadraja giren ürünler. Bunu ne kadar sadeleştirirseniz o kadar iyi. Şurada ince bir şerit görüyorsunuz. Bu şerit RGB'yi aydınlatması için gerekli. Yani bunun kendi içinde ekstra bir aydınlatması yok. Bu şeritten kullanıyor. Bunlar kapatılabiliyor, ayarlanabiliyor. Ngenuity yazılımından istediğiniz gibi atayabilirsiniz bu renkleri. Ve yine üstünde daha önce de modellerde gördüğünüz şöyle dokunarak kapatma, mute etme tuşu. Şimdi tabii mikrofona böyle vurmak hoş bir şey değil ama bu kadar vurmuyorsunuz zaten. Hafif bir dokunuşla mute ediliyor. Yani yayına gitmiyor bir şey. O konuda rahat olun. Onun dışında ama mute'un özelliğini tabii yani o an mute müyüz değil miyiz derken işte bu RGB'yi o maksatla kullanabilirsiniz. Oradan anlıyorsunuz renk kodundan. O an mute musunuz değil misiniz? En azından o işe yarar dekorasyonun haricinde.
Bağlantımız Type-C. Görüyorsunuz bu bağlantıyı. Kablo içinden çıkıyor. Bir tarafı Type-A, bir tarafı Type-C. Bunun da bağlantıyı şu arkasından yapacaksınız. Zaten şurada görüyorsunuz, bu boşluklardan yapıyorsunuz. Kulaklık da var, kendinizi dinlemek isterseniz kulaklık girişi. Şurada gain kontrolünü üstüne koymuşlar ama aynı zamanda tuş, bu tuşa basarak da işte o bahsettiğim sizi mi alsın, etrafı mı alsın modunu oradan seçiyorsunuz. Çok kolay kullanımı. Fiziksel olarak baktığınız zaman Solocast'ten daha büyük olduğunu söyleyebilirim doğal olarak. Quadcast'ten de daha küçük. Şimdi bu kullanılırken kadraja girecek mi sorusu önemli. Girmesi gerekiyor diyebilirim. Niye? Çünkü bunlar her zaman hepsinde olduğu gibi en güzel sesi yakından alıyor. İşte radyo dinlermiş gibi, o radyo efekti derler ya, kulağınızın yanında konuşuyormuş gibi sağlayan, o kişiyi sağlayan şey bu yakınlık. Bunu uzaklaştırdığınız zaman, ki makul bir uzaklık bile olsa hemen ses azalıyor ve gain'den arttırdığınız zaman aynı şey olmuyor. Bunun yakında olmasıyla uzakta durup gain'i arttırmak kesinlikle bambaşka şeyler. Hatta gain'i arttırırsanız ortamdaki gereksiz sesleri de almaya başlayacak. Halbuki bunların güzelliği sizin sesinizi izole etmesi, sizin sesinizi kuvvetlendirmesi. O yüzden bu yakına gelecek. Ya masanızda duracak. Şey tamam, hani masada şöyle durduğunda şu mesafeler de sayılıyor. Ama ileriye koyduğunuz zaman gidiyor. Ya da ne yapacaksınız? Bunu dediğim gibi az önce anlattığım şekilde yukarıdan getireceksiniz. Şuralarda duracak. Kadrajı da öyle ayarlayacaksınız bir şekilde. Hani şöyle de olmaması gerekiyor. O yüzden hani ya bakarak buna konuşacaksınız. Buradan kamera sizi çekecek. Kameraya bakacaksınız ama kafa buraya dönecek. Aranıza tam girmeyecek. Biraz açı verebilirsiniz. Yani bu böyle çapraz da gelebilir. Ama size ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Kadrajınızı ayarlayabiliyorsanız zaten çözüm bulursunuz. Sorun olmaz. Ama ayarlayamıyorsanız da artık masanızda dursun. Önünüzde bir masa olsun ya da buna da yine bizim tripodlar gibi ışık ayağı, en basitinden bir ışık ayağı bağlayıp yerden yukarı yükseltebilirsiniz. Bir masanız yoksa bile bunu kendinize doğru yükseltecek bir ayak çözümü uygulayabilirsiniz. Bunların hepsi ses kalitesini etkiliyor. Bunların hiçbirini yapmayacağım. Bu uzakta durmak zorunda dediğinizde ister bu olsun ister diğer modeller, hatta markalar hiç önemli değil. Bunun bayağı önemli bir özelliğinden fedakarlık ediyorsunuz. İşte o da ses kalitesi zaten. Uzakta durdukları zaman hepsi ses kalitesinden çok ciddi oranda kaybediyorlar. O zaman siz başka çözümler arayacaksınız. Belki de küçük ortamlar için kullanılan shotgun tarzı mikrofonlar alacaksınız. Yaka mikrofonu alacaksınız. Bir şekilde mikrofon size yaklaşmak zorunda olan bir şey. Fiziki olarak şartlarınız neyse ona uygun mikrofon alın. Yani bunun sesi iyiymiş, bunu alırız. Alırsınız da uygun şekilde kullanabiliyor musunuz? Bu çok önemli. Ben bunun testini her zaman olduğu gibi bizim YouTube kanalında oyun gecemizde yaptım. Bunu kullandım. İşte bir kendi mikrofonuma geçtim, başka mikrofona geçtim. Sizden geçer not aldı. Sesi çok beğendiğinizi gördüm yorumlardan da. O yüzden yayıncılıkla ilgili ciddi uğraşanlar, hatta benim seslendirme yapan arkadaşlarım var. Tabii ki izolasyonu sağladıktan sonra bunları kullanıyorlar.
Çok rahat bir şekilde tavsiye edebilirim. SoloCast ya da Quadcast yerine bu mu alınır? Orada da biraz fiyata bakmamız lazım. Şimdi bir defa bu PC'ye takılıyor. Ben bütün testlerini PC'ye yaptım ama not olarak PlayStation 5 ve 4'te çalıştığı düşünmüş. Ama mesela Xbox'ın adı geçmemiş. Her ne kadar bu USB olsa da ona da dikkatinizi çekeyim. Ben dediğim gibi PC'de sadece çalıştırdım. Şimdi bunun fiyatları SoloCast'le başlayalım. 1500 lira olmuş SoloCast. DuoCast 2400. Yani aralarında çok ciddi fiyat farkı var. Quadcast'in RGB olmayan düz modeli 2759 ve Quadcast S RGB olan 2950. Bu arada şeyde de ışık var. Düz Quadcast'te de ışık var da rengarenk yapamıyorsunuz. Bunlar bu fiyat aralıkları tamam, RGB olan Quadcast'le yine bunun arasında çok fark var ama Quadcast'in düzüyle DuoCast'in arasında 300 lira fark olması sizi düşündürecektir. 300 lira cebimde kalacak diye de düşünebilirsiniz ya da verelim Quadcast alalım diye de düşünebilirsiniz. Bence yani Quadcast'in ek kayıt özelliklerini kullanmıyorsanız o 300 lira cebinizde kalabilir. Ama DuoCast'in birazcık daha ateşinin düşmesi lazım. Yani DuoCast 2000 seviyesinde olursa o zaman daha adil bir fiyatlandırma olur. Bu şu an bir miktar pahalı geldi gözüme. Ses kalitesiyle ilgili hiçbir sorun yok. Yine HyperX'ten beklediğimiz ses kalitesi bunda da var. Burada da şey diye düşünebilirsiniz yine rahatlıkla. Hani ben etraftaki sesi asla almayacağım. Hiç böyle bir senaryom yok. O zaman da SoloCast'e düşerseniz bayağı fiyat farkı oluyor. Onda da yine memnun kalmıştık. Ama ben bunun ses kalitesinin SoloCast'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Onu da not olarak söyleyeyim. Bence ve etrafınızdaki sesi almak da feda etmemeniz gereken bir özellik. Bir gün lazım olur. Bir gün yanınıza bir konuk alırsınız ya da birden fazla kişiyi alırsınız. Etrafı almanın esprisi o. Bunun etrafına dizildiğinizde her yönden ses alabiliyor. O yüzden bu özellik de bence cebinizde dursun. Ama onun dışında kendiniz konuşurken tabii ki yine 10 numara ses alıyorsunuz. Tavsiye edebileceğimiz mikrofonlara bir yenisi daha eklenmiş oldu. Bunun ben şimdi ses örneğini de vereceğim şimdi susup. Burada kaydettiğimiz örneği dinleyeceksiniz. Kendiniz de mutlaka duyduğunuz sese göre yorumları yazın. Orada da sizin yorumunuzu alalım. Dediğim gibi daha önce biz tabii ki YouTube'daki canlı yayınlarımızda deniyoruz. Aklınızda olsun, o canlı yayınlarda bu tip donanımları test ediyoruz. Katılıp orada canlı da duyabilirsiniz. Ama şu anda bizim buradaki stüdyo kaydımızı duyacaksınız. Beğendiniz mi, nasıl buldunuz mutlaka yorum alanına yazın. HyperX DuoCast'i test ederken şu an yaka mikrofonum ve tepede de shotgun mikrofonum devrede. Bunların arasında geçiş yapacağız. Böylelikle bu tarz bir iş yapan bir kişi 3 tane farklı mikrofonun karakterini görebilecek. Bunları birbirleriyle kıyaslamak doğru değil bu arada. Çünkü bunlar farklı işler yapıyorlar, farklı amaçları var. İşte size hangisi uygun, hangisi işinize geliyorsa ona göre alacaksınız. Burada tabii şu anda bu mesafeden konuşuyorum. Yazılım yanımda çalışıyor. Ingenuity yazılımının içinde noise reduction var. O kapalı. Şu an hiçbir müdahalede bulundurtmuyoruz ama limiter çalışıyor. Yani benim burada sesimi aniden yükseltmem herhangi bir patlamaya yol açmayacak ve onu kapatma seçeneğini şu anda koymamış HyperX. Sürekli aktif. Böyle olmasında da bir sakınca yok.
Şu anda 3 tane farklı kayıt elinizde olacak. Bunları birbiriyle kıyaslayıp bakacaksınız. Şu anda ideal diyebileceğim bir pozisyondayım. Bu yakınlık hiç fena değil. Artı eğimini de ayarladım. Şu an tamamen benim ağzıma bakan şekilde. Yukarıdaki shotgun da o şekilde ayarlı. Bu zaten bana yakın olduğu için onun benden kaçma şansı yok. Bu mikrofonlar yakından iyi ses alır demiştim. İşte şu pozisyonda en yakın pozisyon bu. Daha fazlası zaten abartı olur. Şu anda ideal sesi alıyor. Kendimden uzaklaştırmaya başlayacağım. Önce masaya koyuyorum. Kendim kıpırdamayacağım. Şu anda bile bir azalma olmalı seste. Bunu gain'le destekleyebilirsiniz ama yapmayın. İşte yapmamak lazım daha doğrusu ki dışarıdaki sesleri almasın. Bu şekilde biraz daha ortaya koydum. Yine uzaklaştırdım. Daha da gitti ses, uzaklaştı. Artık o yakınlık efekti kesinlikle yok. En uzağa koyduğumda da artık bunu da gain'siz kullanamazsınız. Şu an cardioid pozisyonunda, tekrar onu da söyleyeyim. Bu şekilde zaten böyle kullanacaksınız. Bu kadar uzağa gidecekse böyle mikrofonları tercih etmeyin. Şimdi de cardioid ve omnidirectional, yani her tarafı aldığı modu deneyeceğiz. Şu an cardioid pozisyonunda. Hatta cardioidken bu kadar yakında olmama rağmen arkasını çevirirsem sesimdeki azalmayı duyabilirsiniz. Tabii şu an çok yakında olduğu için o kadar etkisi olmaz ama fark edilir. Şimdi buradan değiştiriyorum. Değiştirdim. Şu anda da omnidirectional her yerden alıyor. Yine çevireceğim mikrofonu ve sesimi alabildiğini göreceksiniz. Şu anda da konuşuyorum. Artık arkasındayım, yanındayım. Yine de önündeymiş gibi sesimi almaya devam edecek. Tabi burada yine de önden konuşanla arkasından, etrafından konuşan arasında bir fark olabilir. Burada da siz konuşan kişilerin yerini ayarlayarak birazcık mikrofona mesafesini ayarlayacaksınız. Çünkü herkesin sesini her yerden aldığında onların da mikrofona uzaklığı bu sefer fark yaratacak ve bunları sonradan düzeltemeyeceksiniz. DuoCast'te yeni testimiz klima testi. Biz genelde yani en büyük sorunlarımızdan bir tanesi özellikle yazın kayıt yaparken klimadır. Klima kayda girer. O yüzden de işte bu noise reduction orada devreye giriyor. Şu anda cardioid modundayım. AI noise reduction kapalı. Şimdi açıyorum. Şu andan itibaren, artık bu noktadan itibaren klima sesinin ya hiç duyulmaması gerekiyor, ideali o, ya da çok azalmış olması gerekiyor. Benim sesimi de bozmaması gerekiyor. Orada da işte dinleyip karar verebilirsiniz. AI Noise Reduction testi için ikinci denemeyi yapıyoruz. Bu sefer kendimiz telefondan gürültü açtık. Mikrofonun arkasında, dolayısıyla cardioid olduğu için orayı almaması gerekiyor ama yine de geliyordur. Şimdi onu bakalım ne kadar yok edecek. AI Noise Reduction açıldı. Şu anda müdahale ediyor sese yazılımı ve arkadaki bu bizim açtığımız gürültüyü engellemeye çalışıyor. Ne kadar engelliyor ya da engellerken benim sesimi bozuyor mu? İşte o da testin konusu. Evet, HyperX DuoCast'i incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.